İktidar ve muhalefet partilerin dış politika konusundaki tutumlarını da eleştiren Liberal Parti lideri Tibuk, Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni pasif ve beceriksiz politikalar izlemekle suçlarken, Refah Partisi ve Demokratik Sol Parti'yi tehlikeli ve zararlı olarak nitelendirdi.
Hatay bizimdir, bunlara önem vermemek. Yani bunların üzerine baz edemezsiniz. Onu şurada diğer partileri sınıflandırdık. Bize göre Doğru Yol, ANAP, DP, Refah Partisi ve DSP aslında hemen hemen bütün politikalarında ikiz kardeş gibidirler. Kamuoyu onları biri sağda biri solda zannediyor. Ama iyice politikalarını inceleyin. Hem iç politikaları hem dış politikaları aynıdır.
Dış politikayı dini esaslara dayandırmanın yanlış ve tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini ifade eden Tibuk, dış politikada din safsatalarını bir yana atmak gerekir.
Paranoya, yabancı düşmanlığı, din düşmanlığını körüklememeleri lazım. Bu Müslümanlık dinine de yakışmıyor. Kullanarak para temin etme ve diğer ilişkileri vardır.
Mübarek dinimizi iç ve dış politikada kullanmak günahtır ve ayıptır. Yapılan tam bir istismardır dedi. Besim Tibuk, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından hazırlanan Güneydoğu raporu hakkında sorulan bir soru üzerine bu tip tartışmalar PKK'nın lehinedir.
Ama bunu belli devletlerin PKK'yı desteklediğini söylemek PKK'ya aşırı bir güç vermek olur. Öyle bir şey yok.
Medyanın gündeminden PKK'yı çıkartmak gerekir.
Bir tek Suriye'nin PKK'yı bize karşı koz olarak kullandığı
Medya bu şekilde davranarak dağdakilere moral veriyor diye konuştu.